Merhaba arkadaşlar ben Rüştü Hoca. Bir cümle çeşitleri sorusu çözeceğiz ama çıkma ihtimali çok yüksek bir soru tarzı bu. Cümlelerden hangisi yapısı bakımından diğerlerinden farklı diyor. Şimdi yapısı bakımından dediği zaman sözcüğü soruyorsa basit türemiş birleşik. Cümleyi soruyorsa haydi kaçırma basit birleşik sıralı ya da bağlı ona bakacağız. Daha kısa yolumuz var. Fiilimsi olup olmaması noktasında da inceleme yapabilirsiniz. Salon kapısının dışında kısa boylu bir adam göründü. Tamam. Bu basit bir cümle. Bir tane yargı var. Fiilimsi yok. Basit cümle. Yüzünün yarısına odanın kapısından sana ışık vuruyordu. Sızan ışık an en. Fiilimsi var. Girişik birleşik cümle. Yüzünde en az 15 günlük bir beyaz sakal parlıyordu. Tek bir eylem var, basit cümle. Yanaklarında hiç kırışıklık yoktu. Tek bir yargı var, yine basit cümle. Adam emin ve sakin adımlarla koridorda ilerledi. Yine basit cümle. Doğru cevap kesinlikle 2 numaradır. Unutma, cümlenin yapısı soruluyorsa basit, birleşik, sıralı, bağlıya bakacaksınız.